Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İspanya olarak devam ediyoruz. Ben başkentimde 240 yani 250 binle 245 bine yakın civarda bir ordu bastım. Ve bu orduyla Cezayir'e falan girmeyi düşünmüyorum. Bu orduyla Afrika ülkelerine değil Fransa gibi Avrupa ülkelerine de girebilirim. Ama hocam bizim amacımız şu anda hocam bu yöne ve bu yöne giderek Afrika'yı ele geçirmek. O yüzden bu orduyla Cezayir'in etrafını saracağım. Kaç toprak var onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsine 25.000 gönderelim hocam. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim. Hemen 25.000 25.000 olarak bunu şey yapıyorduk. Şuraya hareket ettir. 25.000. Hocam sınırınız çok olunca sıkıntıya girebiliyorsunuz. 24.000. Gitti buraya buna. Hareket et. 20. Yarısında olmaz diye şuraya. Hocam Cezayir. Aa, 2 puanımız artmış. Ona şunu araştırmaya basalım. Evet doğru bilmişim, orada yokmuş. Şimdi hocam Cezayir'e geliyorum. Cezayir'e geliyorum. Demokrasi götür diyorum. Tunus ve Ama bunların hiçbirine gerek yok. Ama hocam geri gelmişken hepsini tariz edelim. Hakaret et, hakaret et, hakaret et. Demokrasi götür. Hakaret et, hakaret et, hakaret et, hakaret et, hakaret et, hakaret et, hakaret et. Tam gönder. Bu ilhak talebi. Şimdi hamlelerin vakti geldi. Çok rahat alırız ama yengek cephemiz çok olduğundan dolayı belki zorlayabilir. Yarısı buna, yarısı buna. Dağıtabildiğinizi dağıtın yani. Mecburi olarak böyle. Orası biraz tık bir tık. İzdi biliyor musun? Bir tık. Bir tık üzmüş olabilir orası. Ama bu da halkın çıkması lazım. Gel şimdilik. Bir vasalsın. Vasala vereceğim topraklar bunlar ve şunlardır. Gel bir de şu. Nerede? Seçmiş. Hocam buralara veriyorum. Karar kimi serbest bıraksam?
Şöyle şuna 1000. Gel şuna da 5000 falan. Hocam şuna geliyoruz. Siz nereye gittiniz? Nereye gitmişsiniz seni ben? Şuraya size. İyi puanım. Şansa bak ya. Gel cephaneni, ticaret talebi, eyaletler. Sana şurayı veriyorum, kaydet diyorum, teklifi gönder diyorum. Geliyorum. Ananı. Kaç binlik ordu getirdim lan. Yerleştirdim şuraya. Daha deyip askeri yapalım. Askeri yapalım. Şuna bas. Şuna gelip tüm gücüm. Gel hocam biz de artık gel. Ne? Değil mi ya? Değil mi? Şunu 30 milyon.
Çok düşük bir ihtimal. Bitirdik. Hocam ne oldu daha demin ya? Şimdi bir toprak daha yedik mi? Tamamdır. Gel. Hı. Gel. Barış anlaşması. 88'ini de alıyoruz. Savaşta.
Ha durun bir dakika arkadaşlar. Şu anda Cezayir'i aldık. Hani yenge. Cezayir'i almak da büyük bir başarıdır. Ya, o kadar büyük bir başarı değildir de. Başarıdır. Şu topraklar neredeyse benim hala. Değil mi? Geleceğim şimdi, diyeceğim ki topraklarımı bana verirsin ya da sana bu kadar orduyla girerim, girerim, girerim. Kanka. 1, 2, 3. Ne? Nasıl? Nasıl bu kadar ordu? Çıktı bir kere. Oh, kabul etti ya. 36 bin ordusu varmış. Dur biraz.
1, 2. Kodum. Piç. Seni kimin götü? Bu kadar param var. Hala mı ekonomi? Bu kadar para var. Bitti değil mi? Bitti bu. Sen gel. Uğraştırma. Benim buradaki orduyu da orduyu dağıt deyip dağıt. Hocam Fransa falan toparlamışlar lan. Fransa toparlamış. Ama hocam İtalya batmış bu sefer. İtalya ile savaşta bu adam bir tek Almanya bir de Amerika ile savaşta. Hani ya herkesin durumu iyi ya. Bu ne lan? Yurtsular. Ha, İrlanda'ymış. Larda. Lar. Da yazamamışlar. Landra yazmışlar ya. Agalar gelin gelin bum bum bum. Nereye ışınlandım ben dum dum dum. Kankalar bum bum bim. İspanya artık bu kadar büyük. Oyuna başladığımızdan beri hiçbir Avrupa'dan toprak almadım. Ve full Afrika'ya yöneldim. Libya, Mısır, şu ve Nijer'in bu. Nijer'in. Tüm Afrika'yı toplayacağım. En sonunda Afrika'yı tüm hepsini bitirince zaten ben ekonomik açıdan bayağı büyürüm. Hocam Afrika'da ilk defa 30 binlik bir asker basabilen bir yer gördüm. Bakalım sonunda ekonomimiz ne kadar olacak? Ekonomimiz. Biraz atlat, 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 atlat. İspanya bayağı şu anda iyi bir durumda. Şöyle yeridir.
Kaç yedi? Ekonomi büyümesine bas. Araştırmaya bas. Nüfusa bas. Aylık 170 bin gelirle sıralamadaki yerime bakıp bu videoyu bitireceğim. Bu video diğerlerine göre biraz kısık olabilir. Ne az olabilir. Amerika'dan daha güçlüyüz. Siz de sıralamaya bakın. Türkiye bile güçlü bir yerde. Hocam ben Türkiye'ye bakmadım, bir bakayım. Meh Türkiye. Çok büyümemiş. Bir de bana bakın yani Amerika'dan güçlü. Hocam bunların ikisi yüzünden. Çin Halk Cumhuriyeti mi? Ne alaka? Dur. Dur. Orduyu keşke ters etmeseydim. Amerika'dan sömürge alacaktım ya. Oğlum ya. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz agalar. Hadi bay bay.